Abla, ne zaman uyanacak senin ablan?
Bilmiyorum. Tatil boyunca uyudu zaten.
Uyandıralım mı?
Nasıl?
Gel. Aa, Ozan abi gelmiş. Hoş geldin Ozan abi.
Ne? Ozan mı?
Geç otur Ozan abi. Şimdi senin ablan da uyanmak üzere.
Ne? Ozan beni bu halde görmemeli.
Günaydın.
Günaydın.
Leyla, bunlar hep senin başının altından çıkıyor değil mi?
Hayır ya. Bu sefer Nazlı'nın fikriydi.
Ya.
Yalan söylüyor, söyledi.
Nazlı, iki dakikada satıyor beni.
Şimdi görürsünüz siz.
Ne oluyor burada? Anlaşıldı. Anlaşıldı, ben sizi adam edemeyeceğim. Yavrucuğum, birbirinizi döveceğiniz zaman beni çağırın. Ben koşa koşa gelir seve seve sizi pataklarım canım.
Şey, Aslı yenge biz...
Sus, sus. İnatçı keçi seni.
Aşağıda sabahtan beri ders çalışamıyorum sizin yüzünüzden. Hep gürültü, hep gürültü. Sonra hep zayıf, hep zayıf.
Özür dileriz Aslı yenge.
Hiçbir şey dileyemezsiniz. Hep zayıf, hep zayıf. Ne yapacak bu çocuk ha? Canım kız aşağıda ders çalışmaya çalışıyor. Siz burada zin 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 eğlenin. Bana bakın. Hepinizi önce tek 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 rencide eder. Sonra bir güzel pataklarım. Anladınız mı beni?
Aslı'nın ve bebeğin sessizliğe ihtiyacı var, tamam mı? Kardeşimin sağlığını tehlikeye atamazsınız. Değil mi Aslı?
De, de çocuğum de tabii ki. Bana bakın. Oyun bitti. Bundan sonra boş zamanlarınızda oyun oynamak yok. Böyle kılçık yapmayın canım her tarafı. Bundan sonra boş zamanlarınızda Arya söyleyeceksiniz. <laughs>
Arya mı?
Aa, Arya'nın ne olduğunu bilmiyor musunuz? Ay bunlar hem besteme hem de cahil, cahil bestemeler. <laughs> Neyse bir tane söyleyeyim de <clears throat> ne olduğunu bari böyle duyun azıcık. <clears throat> O cessate di piagarmi, o la... <laughs> Gidip aşağıda çalışayım. Çalışın.
Okulda dalga konusu oluruz Kıvılcım. Senin için çok bir şey değişmez ki Dilara.
Bu sefer Dilara haklı galiba Kıvılcım. Ha, bizim folklorda ne işimiz var? Bütün okul bizimle dalga geçer. Ben yokum.
Ben de. Kızım aşk diyorum. Siz aşk nedir bilir misiniz? Aşk insanı halı ekibine bile sokar. Her şey Ozan için. Vay be. İşte bu yüzden halı ekibine katılmalıyız.
İyi de aşık olan sensin. Biz neden katılıyoruz?
Size bunu açıklamayı çok isterdim. Ama sanırsam artık yeni arkadaşlarıma anlatacağım. Yani insanın kötü gününde yanında olmayanlar nasıl arkadaş olabilir ki? Bak. Boş ver Dilara. Her şey buraya kadarmış. Siz de bundan sonra takılırsınız.
Ben düşündüm de folkloru çok severim ya. Değil mi Dilara?
Ha, ben de severim herhalde.
Yani geliyoruz. Yürüyün kızlar. Ama Ozan benim, tamam mı?
Tamam, hadi.
Tamam, tamam.
Hey, hey, hey. Hey, hey.
Ne yapıyorsun sen Dilara?
Folklor.
Allah Allah. Kızım kaptırmasana bu kadar kendini.
Ya ben bunlarla hayatta sokağa çıkmam. Hele sahneye hiç çıkmam, baştan söyleyeyim ha.
Yurt dışındaki yakışıklı çocukları düşünün kızlar. Takım ruhu, doğu batı sentezi. Moda olacak bu okulda moda. Dinleyin beni.
Ya ama ya bu köylü güzelleri gibi. Ben bunları giymem.
Sonuçta Ozan eğer beni sevecekse bütün bu kostümlere katlanmaya değer.
Ben sevdim bu kıyafetleri. Sen neyi sevmedin ki zaten ya?
Aferin sana Dilara, hadi. Hadi, hadi.
Selin, dördüncü soruyu çözdün mü? Selin Hanım da güya matematik çalışıyor.
Kesin Ozan abi düşünüyordur.
Bence de. Şimdi anlarız.
Kızlar ne yapıyorsunuz siz bakayım?
Hiç. Sadece deminden beri düşündüğün sorunun cevabını <laughs> yazalım dedik.
Merhaba kızlar.
Selena! Selena şu kızlara bir şey söyle, benimle uğraşmasınlar.
Selena, kötü bir şey mi oldu?
Neden böyle üzgünsün?
Yoksa Burak öğretmen...
Evet. Kızlar. Burak evlenme teklifi etti.
Peki sen ne cevap verdin?
Daha bir şey söylemedim. O da biraz düşün dedi.
Peki sen ne diyeceksin?
Bilmiyorum Nazlıcığım. Size anlattığım gibi. Eğer Burak'la evlenirsem ve yarım elmam değilse evrene kötülük hakim olur. İyilik için savaşacak hiç kimse kalmaz.
Nasıl yani? Tam olarak ne olur Selena? Hep kötüler mi kazanır?
Bakın.
Yani iyilik olmazsa dünya böyle mi olur?
Evet Nazlıcığım.
Yani çok zor bir karar vermek zorundasın.
Aslında böyle bir durumda verilecek karar belli ama...
Yani?
Yani Burak'la evlenmem mümkün değil. En azından yarım elmam olduğuna emin olana kadar.
Peki bunu ona nasıl söyleyeceksin?
İşte en önemli nokta da bu kızlar. Keşke onu üzmeden, incitmeden söylemenin bir yolu olsa. Ciddi bir karar almak için henüz çok erken. Birbirimize biraz daha zaman tanıyalım. Evet, galiba en doğrusu bu oldu. Göndereyim. Şebeke mi yok? Ama nasıl olur?
Ne oldu Selena, ne yapıyorsun?
Uf, kızlar, Burak'a mesaj atmaya çalışıyorum.
Mesaj mı?
Hı hı. Kızlar, düşündüm de yüzle konuşmaktansa mesaj atmak daha kolay olur. Hem zaman kazandırır. Belki düşünüp bana hak verir. Uf, ama şebeke yok diyor. Ya burası kapsam alanı dışında olabilir mi?
Selena, o elindeki ne?
Evet Selena, o ne?
Cep telefonu hayatım. Hani geçen hafta Burak hediye etmişti ya, size göstermiştim.
Cep telefonu ne demek?
Rakamlar da var.
Aa, ben de bakacağım.
<laughs> Kızlar iyi misiniz? Aa, kızlar yani niye telefonu ilk defa görüyormuş gibi davranıyorsunuz?
E çünkü ilk defa gördük.
Çok ilginç bir alet.
Ne işe yarıyor?
Kızlar hadi dalga geçmeyi bırakın. Burak'a mesaj atmam lazım. Yardımınız gerek.
Bununla mı çekiyorsun mesajı?
Evet.
Aa, çok enteresan ya. Demek artık telgrafın elde taşınanı da yapmışlar.
Kesin Japonlar yapmıştır.
Selin'cim ne telgrafı? Bu zamanda telgraf mı kaldı? <laughs> Bu telefon, yani telefonun cepte taşınanı.
Telefon ne demek?
Kızlar, siz ciddi misiniz?
Nasıl yani? Şimdi ben buradan konuşacağım. Ozan da aynı anda benim sesimi duyacak, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Aha, öyle bir şey olsa ne güzel olurdu ya.
Nasıl güzel olurdu. E zaten öyle bir şey var. Kızlar, inanmıyor musunuz? E sizin antrede de var telefon.
Nerede? Bizim antrede mi?
Evet. Ya siz kesin bir şeyler karıştırıyorsunuz ama gelin benimle.
Kızlar bakın doğruyu söylüyorsunuz değil mi? Üç kere söyledim yok dediniz. Eğer şaka yapıyorsanız çok kötü. Bu ne? Telefon nerede?
E, telgraf tabii ki Selena.
Ama bu nasıl olur? Ya kızlar, burada telefon olması lazım.
Ah, hoş geldin Selena kızım. Kızlar ben Zülfikar'a telgraf çekeceğim. Aslı Hanım karpuz aşerdi. Nereden bulacaksa karpuz alsın gelsin. Karpuz lazım, stop. Aslı Hanım istedi. Stop. Bulmadan gelme. Stop. Kızlar, Allah bu telgrafı icat edenden razı olsun. Ya bir de icat edivermeseydi hayat ne kadar da zor olurdu bir düşünsenize. Oy, oy.
Tabii ya, eğer icat edilmeseydi.
Ne oluyor Selena?
Birazdan öğreneceğiz kızlar ama önce odanıza çıkmamız lazım. Hadi gelin. Alexander Graham Bell. Evet, telefonun mucidi oydu. Ee, Leyla, internet açık mı?
İnternet mi?
O ne ki?
Of, tabii ya. Telefon yoksa internet de yok.
Selena, neler oluyor bize anlatmayacak mısın?
Kızlar biliyorum size çok garip geliyor ama... Yani telefon çok kullanılan, her evde, her cepte bulunan bir aletti. Yani <laughs> bir saat öncesine kadar.
Peki biz neden bilmiyoruz?
Siz bilmiyorsunuz çünkü biri zamanda yolculuk yapıp telefonun icat edilmesini engellemiş.
İyi ama kim yapabilir ki böyle bir kötülüğü?
Hades.
Hades.
Ben de tam bunu söyleyecektim. Ama önce bir araştırma yapmam gerekiyor. Evet. İşte burada. İskoç asıllı Amerikalı bilim adamı deniz ve hava taşımacılığı üzerine geliştirdiği projelerle anılır. Olur mu canım? Graham Bell'in en önemli icadıydı telefon. İnsan sesinin bir yerden başka yere aktarılmasına yarayacak bir cihaz icat etmek için çalışan Bell, yıllar süren çabaları sonuç vermeyince ve icadı patlayınca akli dengesini yitirdi. Düşündüğüm gibi bu tam Hades'in işi.
Peki şimdi ne olacak Selena?
Ne yapacaksın?
Ben de zamanda yolculuk yapma gücümü kullanıp Hades'in bozduklarını tamir edeceğim.
Yani Graham Bell'in yaşadığı zamana mı gideceksin?
Evet, yaklaşık yüz yıl öncesine.
Selena bizi de götürsene.
Olmaz tatlım. Bu çok tehlikeli. Yalnız gitmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Selena, kendine dikkat et.
Tamam kızlar, merak etmeyin.
Acaba hangi dönemdeyim? Nereye geldim? <laughs> Oldukça ilkel bir döneme benziyor. Ama iyiliğin dönemi olmaz. Belli ki burada kötülük olmuş. O halde iyilik de olabilir. İşte böyle. Neyse, şimdi doğru döneme gitmeliyim. Graham Bell'i bulmalıyım.
Buyurun.
Ee, şey, ben Alexander Graham Bell'i arıyordum.
Evet.
Burası onun evi mi?
Evet ama kimseyle konuşmuyor.
Ya, ben bir görebilir miyim?
Tabii buyurun.
Merhaba. Siz ünlü mucit Graham Bell'siniz değil mi?
Ha?
Meşhur mucit.
Meşhur aptal demek istediniz herhalde. Ha?
Hayır, meşhur mucit. Siz bilim tarihinin en önemli mucitlerinden birisiniz.
Graham Bell. Alexander Graham Bell. Ne icat etmiş bu mucit ha? Salaklığı mı? Unutkanlığı mı? Aptallığı mı neyi? Ha?
Bak, sen bir dehasın. Eğer icat etmek istediğin neyse, gerçekten istersen onu başarabilirsin. Yeter ki en önemli şey inancını ve cesaretini kaybetmemen.
Sen, sen benim ne icat etmek üzere olduğumu biliyor musun ha? Kilometrelerce uzaktaki insanların birbirleriyle konuşabilecekleri cihazı icat etmek üzereydim ben. Hello.
Biliyorum, icat edeceksin de zaten.
Hayır. Hayaldi o. Bitti.
Bitmedi, daha yeni başlıyor. İcadın öyle bir hale gelecek ki herkesin cebinde olacak. İnsanlar yürürken bile birbirleriyle konuşacaklar.
Nasıl yani?
Bak, icadım bu şekle gelecek. Böylece herkesin cebinde olacak. Hatta bununla fotoğraf bile çekilecek.
Ha? He? Ver bakayım şunu.
Bu ne be? Dalga geçiyorsun benimle.
Hayır, alay etmiyorum. Bunlar gerçek. Bak, söylediklerimden daha çoğu bile olacak ama şimdi lütfen bunlarla vakit kaybetmeyelim. Sen istersen bunu başarabilirsin. Yalnızca sen başarabilirsin.
Ben başarabilir miyim ha? Başarabilir miyim?
Evet, yapabilirsin Graham Bell.
Yapabilir miyim? Ha? Yapabilir miyim?
Yapabilirsin. Yapacaksın.
Evet. Yapabilirim. Telefonu icat edebilirim. Ha? Ama nasıl? Patlamıştı. Puf diye patladı. Yok olmuştu. Nasıl yapabilirim ki?
Aa, belki de yok olmamıştır.
Nasıl? Gözlerimle gördüm. Yok oldu, patladı, puf. Ne? Oh! Gözlerime inanamıyorum. Ha, evet. Burada.
Evet, aletin burada olduğuna göre sana sadece doğru bağlantıları yapmak kalıyor.
Evet. Teller çok önemli. Teller. Teller. Evet. Bir dakika. Bir duyma bir de konuşma bölümü olacaktı. Ha? Ha? Evet. Bunlar. Şimdi sesleri pürüzsüz karşı tarafa nasıl iletiyorduk ha? Nasıl? Hatırlayalım nasıl?
Ay ay şu sömestr tatillerinden hiç haz etmiyorum. Ay hiç karlı bir şey değil.
Bence de hayatım. Bütün veletler evde canım. Ay niye var bu tatiller hiç anlamıyorum.
Allah'tan üç beş parça hediye alanım oluyor da keyfim yerine geliyor.
Aa!
Aa, ölü ölmüş.
Adam kalp krizi geçiriyor. Keşke acil bir şekilde ambulans çağırabilsek.
Ya ay şimdi birimizin taksiye binip yardım çağırması lazım Fitnat.
Ama o zamana kadar yaşayacağını zannetmiyorum. Gidici bu, gözü toprağa bakıyor ama ne yaparsın mukadderat.
Hay Allah arkadaşlar bence en iyisi aranızdan biri bir mektup yazıp ambulans çağırsın.
Neyse.
Hadi Allah rahmet eylesin kardeş.
Geçmiş olsun tekrar selametle.
<laughs> Telefon olsaydı arayıp iyilik yapardınız. Ama no telefon, no iyilik. <laughs> Sen de artık yavaş yavaş öteki tarafa. <laughs> Oh be.
Hadi Graham, hadi başaracaksın.
Hmm. Evet. Konuşma tarafı mıydı? Dinleme tarafına mıydı? Bir tarafa benim bir az miktarda bir kömür tozu koymam gerekiyordu ama hangi tarafaydı?
Elini biraz çabuk tut lütfen. Of, sürem gitgide azalıyor.
Süre mi?
Boş ver, boş ver, sen devam et.
Ha. Evet. Hatırladım. Konuşma tarafınaydı. Evet. Ama ne kadar elektrik vermem gerekiyordu? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum.
Al, al. Bununla terini silersin.
Sağ ol. Çok miktarda elektrik verirsem tekrar patlatabilirim cihazı.
Ee, işte orta karar bir şey yap.
Heh, demesi kolay. Çok miktarda elektrik verirsem devreleri yakabilirim. Ha, azdan başlayıp çoka doğru. Evet, galiba en iyi yöntem bu olacak.
Aa, of. Benim artık zamanım doldu. Gitmem gerekiyor.
Dur bir dakika. Kimsin sen?
İlham Perin diyelim.
İlham Perim mi?
Evet. Ben olmasam da yapabileceğini biliyorum. Başarabilirsin. Sen tarihe geçmiş ya da geçecek diyelim bir dahisin. Bunu başarabilirsin.
Evet. Ama ben yapabilir miyim bilmiyorum. Bilmiyorum, başarabilir miyim emin değilim. Patlayan cihazımı tekrar icat edebilir miyim bilmiyorum.
Yapabilirsin Graham Bell. Yapabilirsin. Ben sana inanıyorum. Sen de kendine inan. Sen Graham Bell'sin.
Evet.
Hoşça kal.
Mendilini unuttum.
O sende kalabilir.
Evet. Çok güzel.
Allah'ım ne olur kimseye görünmeden odama kadar çıkayım. Kızlar geliyor galiba. Oh be, kimse görmedi.
Johnny, Johnny, Johnny. İşte Johnny. İyi
Neredesin anne? Kıvılcım, biz de halayı dördüncü arıyorduk. Sen de katılsana.
Evet, hazır kıyafetinde böyle uygunken.
Bana bakın. Eğer bunu bir kişiye bile anlatırsanız sizi mahvederim. Duydunuz mu beni?
Aa, bir kişiye anlatır mıyız hiç?
Ozan'ı kapmak için folklorcu olduğunu bilmek bir kişinin değil herkesin hakkı Kıvılcım.
Bak nefesini tutunca aklıma geldi. Sana zurna çalmak da yakışırmış. Eğer halay çekmekten sıkılırsan zurna da çalabilirsin.
İşte bu ona çok iyi bir ders oldu. En azından bundan sonra Ozan'dan uzak durur.
Ay, o kostümün içinde nasıl komikti değil mi? Yani Kıvılcım'ı o şekilde göreceksin deseler hayatta inanmazdım.
Abla, folklor kötü bir şey mi?
Aslında folklor kötü bir şey değildir Nazlıcığım. Sadece Kıvılcım gibi yanlış insanlar yaparsa kötü bir şey oluyor.
Ben de oynayabilir miyim?
E, tabii oynayabilirsin.
Ee, ben de dalga geçerler mi?
Hayır Nazlıcığım, seninle sevdiğin bir şey yapıyorsun diye hiç kimse dalga geçmez. Biz de zaten sadece Kıvılcım gibi özentiler yaptığı zaman dalga geçiyoruz.
Uf, İnanamıyorum, süre bitti.
Selena?
Ah, merhaba kızlar. Durumlar kötü.
Ne oldu Selena?
Başarabildim mi bilmiyorum kızlar. Acaba Graham Bell telefonu icat edebilecek mi? Eğer başaramazsa gerçekten çok kötü şeyler olur.
Evet. Bütün hazırlıklar tamam Watson. Bakalım bu kez başarabilecek miyiz ha? Watson! İçeriki odaya gidebilirsin. Watson!
Anlaşıldı Bell.
Watson! Beni duyabiliyor musun Watson? Watson! Allah kahretsin! Başaramadık işte, olmadı! Bir daha deneyeceğim. Watson! Watson, sesim geliyor mu? Ah! Elim! Ah, elim Watson! Ah!
Bell, ne oldu? Eline ne oldu?
Elim, elim acıdı Watson! Ah! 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 Watson! Beni duyabiliyor musun?
Evet, hem de gayet iyi duyuyorum.
Ah! Başardık! Başardık Watson!
Tebrikler.
Başardık!
Dostum.
Sesi iletebildik dostum! Teşekkürler Selena!
Selena mı? O da kim?
Selena, rüyama girip bu icadın peşini bırakmamam gerektiğini söyleyen bir iyilik meleği Watson. Bu icat insanlık tarihi için çok önemli bir icatmış Watson. Biliyor musun? Bu telefon ileride küçülüp insanların cebine girecekmiş Watson. Ben de Selena'ya jest olsun diye cep telefonu icat edildiğinde adına Selefon, hatta Selenafon denmesini vasiyet edeceğim Watson.
Kızlar, umarım Graham Bell başarmıştır.
Selena ya başaramadıysa?
Bunu düşünmek bile istemiyorum kızlar.
Aa, kızlar, telefon çalıyor. Ah, telefon, Burak arıyor. Efendim Burak.
Selam, nasılsın?
İyiyim. Sen şu anda telefonla konuşuyorsun değil mi?
Selena, sen iyi misin? Tabii ki telefonla konuşuyorum.
Kızlar başarmış, telefonu icat etmiş.
Asıl sen başardın Selena.
Kızlar ne maceraydı ama. Yani <laughs> videoya kaydetseydik televizyonda oynardı film diye.
E, televizyon mu? O ne ki?
Evet, bilmiyoruz o ne?
Kızlar? Ah, olamaz. Yoksa şimdi televizyon mu yok oldu?
<laughs> Şaka şaka.
Nasıl şaka? Siz ama fazla almaya başladınız.
Selena, telefon.
Ah, Burak, Burak'ı unuttum. Alo, Burak'cığım, e, orada mısın?
Buradayım. Allah neşenizi arttırsın.
<laughs> e, şey, kusura bakma hayatım.
E, nedir sizi bu kadar sevindiren olay?
E, şey, biz <laughs> oyun oynuyorduk aramızda. Selin'le ben kazandık, ona çok sevindik.
Ya, tebrik ederim.
Sağ ol.
Şey, bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Sana?
Evet. Bugün sana bir soru sormuştum. Hatırlıyor musun?
Aa, evet, hatırlıyorum.
E, peki cevabın ne o zaman? Benimle evlenecek misin?
Evlenmek? E, e, şey, Burak ben...